Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte patatesli çiğ börek yapacağız. Önce hamurunu yoğurmaya geçelim. Şöyle 3 bardak unumuzu ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra aldığı kadar suyla yoğuruyorum. 3 bardak unumun içerisine suyumu ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur elde ediyorum. Suyumuzu azar azar ilave ediyoruz ki unumuzun suyu alma derecesine göre ayarlıyoruz. Şöyle birazcık daha su ilave ediyorum. Hamurumu toparlıyorum şu şekilde. Güzelce yumuşacık bir hamur elde ettik. Yaklaşık 5-10 dakika yoğurup geliyorum. Hamurumuzu gayet güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi şöyle bırakıp bir 5-10 dakika dinlenmesini bekliyoruz. Hamurumuz dinlenirken ben patateslerimi güzelce haşladım. Yanına maydanozlarını da doğradım. Şimdi eziyorum ve içimizi hazırlıyorum. Şöyle çatalla eziyorum. Patateslerimi şöyle güzelce ezdim. Biraz zorlandım ama gene de ezdim. Şöyle maydanozlarımı, doğramış olduğum maydanozlarımı da içerisine katıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekleyip karıştırıyorum. Şöyle içimizi güzelce ezdim. Maydanozunu, pul biberini, tuzunu ekledim. Şimdi çiğ böreğimizi yapmaya geçiyorum. Zeminimize birazcık un serpiyorum. Üzerine hamurumu alıyorum ve yumaklarımı yapıyorum. Şöyle dinlenmiş olan hamurumuzdan bezeler yapıyorum. Hamurumu güzelce yuvarladım. Şimdi bezelere ayırıyorum. Şöyle 8 adet bezem çıktı. Üzerlerine şöyle unumu serpiştirip yumak yapıyorum. Şu şekilde.
Yumaklarımı yapıp geliyorum. Dinlenmiş olan yumağımı şöyle düzleştiriyorum ve açmaya başlıyorum. Üzerine bolca un serpiyorum ki yapışmasın diye. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel açılıyor. Şöyle biraz daha büyütüp içini hazırlayalım. Bezemi açtım. Şimdi içerisine patatesimi ilave ediyorum. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Patatesimi yerleştirdikten sonra şöyle kapatıyorum. Güzelce elimle kenarlarına bastırıyorum. Düzlüyorum. Şimdi şöyle bir aparatımız var. Bu aparatımızda da şöyle kesiyorum. Kenarları daha güzel yapışmış oluyor. Şimdi kızartmaya gidiyoruz. Evet, bir tane daha yufkamı açtım. Şöyle içerisine bolca patatesimizi ilave ediyorum. Her tarafına bolca yayıyorum. Bu yaptığımız patatesli çiğ börek oluyor arkadaşlar. Şöyle tekrar kapatıyorum. Bu şekilde. Eğer elinizde rulet varsa ruletinize, yoksa kavanoz kapağıyla, tencere kapağıyla da kesebilirsiniz. Ya da bir cam tabakla kesebilirsiniz. Şöyle kızartmaya hazır oldu. Evet, çiğ böreklerimiz kızarmaya hazır. Şimdi kızartmaya geçiyoruz. Evet, yağımızı tavamıza aldık. Yağımız güzelce kızardı. Şimdi içerisine çiğ böreklerimi atıyorum. Şöyle. İki tane çiğ böreği aynı tavada güzelce kızartıyorum. Çiğ böreklerimizin birinci yüzü kızardı. Şimdi ikinci yüzlerini çeviriyorum. Şöyle.
Gayet güzel, nar gibi kızarıyorlar. Patatesli çiğ böreklerim nar gibi kızardı. Şimdi servis tabağımıza alıyorum. Patatesli çiğ böreklerim pişti. Yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil sesini açarsanız yollamış olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Diğer videolarımda görüşmek üzere.